Dark Orbit'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Fark ettiyseniz hiç lazerimiz kalmadı abi. Bu Mimesis etkinliği bizi bayağı bir o şey yaptı. Uridium'umuz arttı ama Uridiumler de gitti. Nereye gitti derseniz geliştirme penceremizi açalım. Geliştirmelerimizi yaptık, bayağı bir hepsini toplayalım. Prolarımızı biraz geliştirdik. Şu LF5'lerimizi bir tanesi 15, bir tanesi de 15 level'a gidiyor. Bunları harcadık. 144 bin uridium var. Petimizi fullledik bayağı bir. Yalnızca 3 ya da 4 tane UCT yuvası kaldı açık olmayan. Ama bunun bedeli olarak da o şeyler bitti abi. Cephaneler bitti. Savaş biletinin hepsini yapamadım. Çünkü sürekli oyun atıyordu abi. Oyuna giremiyordum. 3 tane eskort anahtarına daha, yani 3 tane daha etkinlik kapısına girmem lazım. Onları da halledeceğiz. Ama tabii yarın halledeceğim. Ben şu alfa kapısında bayağı bir ilerlemiştim. Sonlara doğru sanırım talonlarda falan kalmıştım. Şu alfayı yapayım abi. Bir tane de alfa var hatta. Belki iki tane alfa yapabilirim. Aynen. Biraz X4'e ihtiyacım var. Hiç elitim yok abi. Ben de niye burada patladıysam muhtemelen dikkat etmedim. Bilerek patladım tarzı bir şey oldu. Muhtemelen ondandır da. Yine biraz bir oyun sesimizi falan açalım. Şöyle. Güzel. Aynen talonda kalmış. Bizim aslında X bile kesmemiz lazım bunları. Benim az vurmanın sebebi ikinci konfideyim. Bir dakika şimdi fazla vuracağım. İkinci konfide abi benim şey var. Etkinlik lazerleri var. Heh, şimdi vurmaya başladım. Ben diyorum niye az vuruyorum. 20k vuruyor X1 güzel. İkinci konfiye abi full o etkinlik yaratıklarına fazla vuran etkinlik lazerlerini koydum da. O yüzden. Hasarım bir an düşük oldu. Ayarladık.
Talonlar. Talonlar da uzun sürüyor ya. X3'ü Pro'da gitlere falan harcarız. Burada da harcayabiliriz aslında, bilmiyorum, bakalım. Bize X4 lazım. Ama gidip X4 lazım diye de 30k X3'ün hepsini harcamayalım yani. Şu etkinliklerden kalan lazerleri harcayalım. Bunlar lazım değil bana. Şu ne? Ne X4 vuruyormuş. Doğru mu? Doğru. Geminin hasarı güzel ya. <clears throat> Güzel bitti Talon. Bırak. Tamamdır. RSB'm varmış 80k bu arada. RSB'm iyiymiş. Etkinlik lazeri de bayağı birikmiş ama şey yok işte. X4 yok. Etkinlik lazeri 55.000 birikmiş. Aşırı değil. Oradakiler gelecek şimdi. <clears throat> Bunlar bana pek bir şey yapamaz ya. Hızım da fazla ya. Tıklayabilsem. Bu da X eksi 8 yani X8 hasar vurmuyor. Şu fazla vuruyor diye hatırlıyorum. Bak X 6.5 veriyor, vuruyor. Şu 4, şunu kullanabiliriz de bunu kullanamayız. A'yı kullanırız, C'yi kullanamayız. Kaçma. Benim hızım da iyi ya. Projektler benden kaçamıyor.
Güveye mi geçsem acaba ya? Böyle güveye geçelim. Yani hızı aynı gibi geldi bana. Sürekli mis vuruyoruz ama o Ar-Ge'den çözmemiz lazım. Sürekli mis vuruyor gemi. Bitti mi? Bayağı hızlı bitirdik ya. <laughs> Ver X4'ümü. Güzel, 10 tane bölünme kristali, 2 tane Air, günlük dosyası tamamdır. UCV 100 de aldım yalandan. Güzel, 20K aldık ama bayağı az. <laughs> Bir de bayağı bir az bu arada. Biz bir tane de alfa yapalım ya. Hem Uridium gelsin, hem de X4 gelsin. Ha gayret. Kapı açılacak inşallah. Beni şurada zannediyor. Ben oraya doğru hiç gitmedim bu arada. Atlayalım abi. Bu bölüm biraz elit kasmacı olacak ya. Savaş biletinin 5 günü var. 5 günde hallederiz herhalde. Sevkiyat günü mü? Pet sen kesersin ya. Ben şunları bir halledeyim. R1. Solidos Molidos vermiş. Gereksiz. Yine Solidos verdi. Atlama kuponu verdi. Sağ ol. Yok. Bize Diametron lazım da vermedi. Bir tane R5 yollayayım. Bunun şeyi var mı? Prime kuponum yok benim değil mi? Yok. Diğerden R1 yollayacağız. Şöyle R1. Şöyle R1. Dur dur şuna vur. Tek atarsın zaten. Tamam. Cephane bitiriyor ya. <laughs> Ben düzelttim. 2K bırakmış. Pet de kesebilir ya. Pet de kessin, ben de keseyim.
Bir Zeus da olsa şurayı artık full tamamlayacağız da işte. Maalesef yok. Bizim daha fazla pro falan da yapmamız lazım. Pro lazer için de şey lazım. X4 de istiyor pro lazer. Şu an her şey tamam. Runix lazım sadece. Runix işte başlayacağım ya. Şu şey bitsin. Messi etkinliği bitecek. Başlayacağız ondan sonra Runix kasmaya. Sağ savaş biletinde de bayağı geriyiz ya. Ama 666 günü var daha, yaparız ya. Hepsini alırım muhtemelen. Mor da mı bunlar? Evet. Kolay. X1 ile oynayayım da cephane lazım ya. Bunlar zaten vuramıyor. Ama scrap çıkarsa alalım. Ve scrap lazım ya. <clears throat> Gene scrap yoksunluğu çekiyoruz ya. Yakınlaş.
C'den de bayağı birikmiş ya, bende 50k var. İyi birikmiş. Şu A'yı buraya koyalım. Bunu da koy. Tamam. Sibel onlara bunu da vuracağım. <laughs> 8 kat. Vurguya geçebiliriz bunlarda ya. Bir tane scrap attı. Costco o kadar sayma ondan baksana. Baya bir tane daha varmış. İki tane scrap attı diyelim. Aynen. Hı, devolar. Güveye geçebilirsin. Bizim bir tane daha LF5'e ihtiyacımız var ki bonus hasarı artık alabilelim. Ama yok. İşte aşırı pahalı. Etkinliklerden alabiliyorsam almaya çalışıyorum. Öyle ucuza geliyor. Diğer türlü çok pahalıya geliyor.
Bas şunu. Bayağı da devo çıkıyormuş ya. XP ile kesmeye çalıştığım için bu kadar uzun sürüyor ya. Ama XP ile keseceğiz tabii lazer kasmaya geldiğimiz için. Güzel. Güzel, devo da bitti. <clears throat> Yandan sevkiyat yuvası aslanılabilir ya. Lazım, lazım bile hadi alalım. Yanından da geçmeyelim. Ne geliyor abi? Sibelon mu? Talin.
Tayinler biraz sıkıntı. <clears throat> Tayinleri XP ile kesmek biraz sıkıntı. Maalesef XP ile keseceğiz, yapacak bir şey yok. Ne oluyor ya? Oyun kasıyor abi. Niye kasıyor ben anlamadım. Kapıdayız, kapıda. iPhone kapısı oyun mu kasar ya? Oyun ne biçim kasıyor baksana. Ben biraz görüntüyü mü düşürsem ne yapsam? Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.